Her yıl Haziran ayında kutlanan Babalar Günü bu yıl on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü kutlanacak. Ancak Babalar Günü'nü erken kutlamak isteyen Fethiye Huzurevi sakinleri Büyük Samanlık Koyu'nda bir araya geldi. Yemeklerin yenilip şarkıların söylendiği etkinlikte bir araya gelen huzurevi sakinleri keyifli dakikalar geçirdi. Etkinlik hakkında konuşan Sahip Sengel şunları söyledi.
Fethiye Huzurevi'nin Babalar Günü kutlaması için buraya geldiniz galiba. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi söyleyeceğim bir şey çok güzel bir şey. Ben aşağı yukarı on altı on yedi senedir e, Fethiye'deyim. Başka bir yer söyleseler biraz zor giderim. Fethiye her şeyinle, sizler gibi insanlarla çok güzel. Benim huzurevinde yalnız kalmam değil, ailem çok fazla. E, senelerdir profesyonel tiyatroculuk yaptım. Sonra buraya gelince de, buradan önce de başka yerlerde yaptık. Buraya gelince kültür merkezinde Kartoros vesaire bunun gibi bazı oyunlar koyduk. Allah'a çok şükür. Gayet güzel yerine getirdik. Bekliyoruz. Bundan sonra daha güzellerini yapıp daha güzel arkadaşları da sahneye çağıracağız. İstanbul'dan getirerek.
Hı hı. Bugün Babalar Günü kutlaması için buradaysınız galiba.
Evet.
Bütün huzurevi sakinleriyle beraber güzel bir gün geçiriyorsunuz.
Çok güzel bir gün geçirdik. Esasında güzel günleri bir gün değil, her gün geçirmemiz lazım. Yoksa bir güne ayırmışız diye bir şeyin kıymeti yok. Gayet güzeldi. Yer olarak güzel. Ve sizler gibi dostları da tanıyoruz bu arada. Görün daha güzel. Güzel bir babalar günü geçirdik. Hani babayı, anneyi senede bir kere anmayalım. Her gün zamanı geldiği zaman annemizi ve babamızı analım. Çünkü onların hizmeti çok fazla.